Evet, sendika ile ilgili arkadaşlar sıkça gelen soruların bir tane bazılarında en önemlisi sendika üye oldum, işveren beni işten atabilir mi veyahut da sendika üyeliğim birileri görebilir mi sorusu. Değerli arkadaşlar, bir, sendikalı olan bir işçi işveren işten atamaz. Atsa dahi bile on iki maaş sendikal tazminatı, sekiz ile on iki maaş iş güvenliği tazminatı, artı kötü niyet, yine ihbar, kıdem, fazla mesai, genel tatil gibi işçinin tazminat hakları vardır. Bir diğer konu ise arkadaşlar sendika üyelikleri tamamıyla gizlidir. İşverenin veya başka bir tanesinin bunun görmesi imkansızdır. Güvenlik ve Koruma İş Sendikası'na arkadaşlar üye olan arkadaşlarımızın tamamıyla herhangi bir şekilde ne aylık ücreti alınıyor ne de üyelik ücreti. Yani ücretsizdir. Yakın bir zamanda sadece sendika üyelerimize, diğer iş kolları çalışan arkadaşlarımız hariç arkadaşlar öncelik olarak da biz bu arkadaşlarımızın tüm soru ve cevaplarını örnek dilekçe veya da hukuki işlemlerine ücretsiz bir şekilde yardımcı olacağız. Sendikamıza üye olmayan arkadaşlarımıza elbette biz yardımcı olmaya çalışacağız ama her zaman öncelik olarak da üyelerimiz. Güvenlik görevlisi olmayıp da danışman veya diğer iş kolunda çalışan tüm işçilere bizim hizmet etmeye ve yardımcı olmaya sendika olarak da temel bir görev olarak bilmekteyiz. Özel güvenlik görevlisi arkadaşlarımızın tümüne çağrımız güvenlik ve koruma iş sendikalarına e-devlet üzerinden üye olmalarıdır. Arkadaşlar, sendikalı olsak ne gibi haklarımız, ne gibi faydalarımız olur? Birincisi, sendika bir meslek örgütüdür, dayanışmadır. İkinci bir konuysa eğer sendikalı olursak, yani bir şirketin yetki aldığımız zaman bu şirketin yüzde kırkını aşması durumunda bu iş yerinde çalışan arkadaşlarımızın iş güvence tazminatları olacak, ikramiye, yakacak yardımı, yol yardımı, prim, ik-, e, tazminatları, çocuk yardımı gibi, hatta silah tazminatı, silah ücreti, kelepçe ta-, taşıma ücretleri gibi birçok hakları alabilirsiniz. Diğer arkadaşlar, taşeron sisteminin yaşadığı Türkiye'mizdeki iş güvence sorumluluğu ile birlikte yapılan psikolojik baskı, mobbing hepimiz çok iyi bilmekteyiz. Tüm özel güvenlikçi arkadaşlarımıza çağrımız şudur. Lütfen sendikalarınıza üye olun. Çünkü sendikalara üye olduğumuz zaman, demin saydığım hakları aldığımız zaman ortaya hem özlük haklarınıza iyileşme çıkacak. Hatta bazı işler diyecek ki kardeşim ya ben nasılsa bu kadar tazminat haklarını ödüyorum, bunlar benim elemanım olsun.
Çünkü iş, e, iş kanununda şöyle bir ibare var. Sendikanın yaptığı toplu sözleşme asıl işveren uymak zorunda. Yani asıl işveren de arkadaşlar taşeron olarak çalışsanız dahi bile size o zaman bir şey diyemez. Çünkü o da sorumlu. O da bu toplu sözleşmesi yapıldığı zaman o farkları şirkete ödeyip şirkete ise ödemek zorunda kalacak. Yine sendikalı olduğumuz zaman arkadaşlar bir diğer konuysa işverenlerin mesela her iki işveren de toplu sözleşme diyecek ki kardeşim valla elemanlar toplu sendikalı olmuşlar, ben bir şey yapamam, atamam. Peki işveren bunu diyebilir mi? Ben seninle çalışmıyorum diyebilir mi? At, e, taşeron firma diyemez. Öncelik olarak arkadaşlar bizim sendika olarak hedef aldığımız, yani hedef derken şu şekilde örgütlenme kısmında hedef aldığımız, yoksa kim, bir kimsenin düşmanı değiliz. Hedefimizdeki firmalar öncelik olarak arkadaşlar büyük firmalar. Yani çok uluslu global firmalar. Bunlar taşeron güvenlik şirketi Securitas, Tepe Güvenlik, Gözen, e, Grup dört, e, ba, e, bu ve benzeri firmalarda hedefimizin bununla birlikte para taşıma işlemi yapan arkadaşlar Loomis. Aynı şekilde arkadaşlar e, Bantaş, e, Desmer gibi bu ve benzeri firmaların öncelik hedefimiz bunlarla toplu iş sözleşmesi yapmak. Çünkü bu firmaların büyük oldukları için arkadaşlar sendika toplu iş sözleşmesi yaptığı zaman ücret farklarını çok rahat bir şekilde alınabilir. Diğer küçük firmalar da tabii ki toplu iş sözleşmesi aşamasında ona da yap- yapmayı düşünüyoruz. Ancak öncelik hedefimiz çok uluslu I S S gibi arkadaşlar, çok uluslu yurt dışı e, Türkiye'de faaliyet gösteren taşeron firmalar, taşeron güvenlik şirketleri. Çünkü bunlar hakikaten kar marjları yüksek kazandıkları için sendika toplu sözleşmesi olduğu zaman da herhangi bir şekilde bunlara etkilemeyecek. Hatta bunlar da çoğu yabancı firmalar çalıştıkları için bu sendikada çıkacak toplu sözleşme farkını karşı tarafta alabilecekler. Dolayısıyla bütün özel güvenlik görevlileri büyük küçük demeden, bir veya iki demeden arkadaşlar herkes kendini ve arkadaşını E-Devlet üzerinde güvenlik sendikasının, güvenlik görevlilerinin sesi, güvenlik haklarını savunan Güvenlik ve Koruma İş Sendikası'na E-Devlet üzerinden üye olmalarını bekliyoruz. Nasıl üye olun arkadaşlar? E-Devlet arkadaşlar cep telefonuna girdiğimiz zaman mobil uygulama değil, normal Google'dan E-Devlet yazacaksınız. Orada E-Devlet arama kısmında sendika üyelik bunu yazın. Sendika üyelik hemen zaten sizin iş yerinizi ve iş kolunuz çıkacak oraya. Orada baktığınız zaman arkadaşlar güvenlik sendikaları çıkacak. Hemen ikinci sayfada arkadaşlar Güvenlik ve Koruma İş Sendikası'nı en sonda göreceksiniz. Sıralaması sendikaların kuruluş tarihine göre gidilir. Bunlar arkadaşlar üye olduğumuz zaman arkadaşlar bizim sendikamız olan Güvenlik ve Koruma İş Sendikası'na beş yüz seksen bir kod ile arkadaşlar üye olduğunuz takdirde E-Devlet üzerinden üyelik başvurunuz ve onay süreci hepsi E-Devlet'te gözüküyor arkadaşlar. E-Devlet üzerinden üye olduğunuz için bizim herhangi bir şey inisiyatif almamız veya da sıralanması ve benzeri bir konu değiştirme şansımız yok. Tüm faaliyetlerimiz Çalışma Bakanlığı'nın gözetimi altında yapılmaktadır arkadaşlar. Türkiye'deki bütün sendikalar böyledir. Sendika veya sendika faaliyeti engellemek suçtur arkadaşlar. Herkes özgür iradesiyle istediği bir sendikaya üye olabilirler. Eğer bir kişi sendikaya üye olamazsın, üye olup işten çıkartacağım size dediği zaman bunun ses kaydı alması durumunda sendika faaliyeti engellemekten dolayı hakkında suç duyurusunda bulunup bu kişiler çok rahat bir şekilde ceza alırlar. Dolayısıyla arkadaşlar sizin sendika ile ilgili varsa soru ve yorumların, e, soru ve yorumlarınız ile ilgili eğer bize yorum olarak da yazarsanız bir sonraki videomuzda biz sizin sorunuza cevap olarak da videoyu bir şekilde cevap verelim. Şimdi arkadaşlar sürekli olarak özel güvenlik sektöründeki güvenlik görevlileri isyan ediyorlar. Kimse bizim hakkımızı savunmuyor, şudur budur diyorlar. Biz yıllardan beri yaptığımız iş ortada. Bugün sıra sizde. Siz ve arkadaşlarınız arkadaşlar sendikamıza üye olmanızı bekliyoruz. Evet, konuyla ilgili arkadaşlar bizlere özelden ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı takip ederek de birçok yasal haklarınızı arkadaşlar burada öğrenebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyoruz.